Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Arkadaşlar, arkadaşım Emre ile V S yapacağız.
Arkadaşlar
Sence kim kazanır, yorumlara yazın.
ve ben şöyle bir kural koyuyorum, artık bir karakteri yasaklayacağız.
Şimdi Emre Şele'yi yasakladı arkadaşlar.
Hayır söylemedim, ben Stick'i yasaklayacağım.
Ben...
Nereden biliyorsun?
Hadi söyle lan, ne ne yasaklayacağım?
İlk sen söyle.
Ben Barley'i Barley'i yasaklıyorum.
Bu arada ikimiz de Barley seçemeyeceğiz ve Shelly'yi seçemeyeceğiz.
Tamam. Tamam dur.
Söylüyorum karakteri.
Söyle. Ben de iptalden çıkayım. Lan iptalden çıksana. Abi çık şuradan artık ya. İnternetim ben.
Dynamite.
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 Dynamite. Bekle. Emre baksana, bir şey oldu bana. Ha tamam. Dynamite. Hemen seçiyorum. Um, Dynamite, Dynamite, Dynamite. Arkadaşlar Dynamite'ı bulamıyorum. Bulamıyorum. Lan Dynamite neredesin? Ben bu Süper Ender'miş. Bence selam.
Arkadaşlar bir mi iki mi? Bir mi iki mi diye yorumları yazmayı unutmayın.
Hadi lan.
Çok güzel bir şey yapacağım.
Nasıl yani? Ar bir dakika lan.
Video
Dynamite'ı seçtim ben. Hayır. Ben Dynamite'ı seçtim ama. Ha. Dur şimdi.
Arkadaşlar Dynamite ve Dynamite yapıyoruz. Hazırları veriyoruz.
Şunu alayım ben. Ha, şunu alayım. Şunu alacağım arkadaşlar.
Dynamite aldım arkadaşlar. Dynamite almadıysam
Dynamite.
şu an sıfır sıfır.
Şunu alalım arkadaşlar. Tamam. Dur. Bir şey unuttum. Şu bu olacak. Bom, kutu, bomba. Ben hazırım Emre. Dur, dur kontrol edeyim her şeyi.
Aa, bana ne, hadi hazır ver. on
Ya benimki değişmiyor ki.
dokuz bana ne?
Ya hayır, umurumda değil. Hayır.
beş.
Ya bana ne? Ya bana ne Emre bak. Emre bir şey göstereceğim. Bak. Şuradan şunu seçiyorum. Buradan bunu seçiyorum. Bak buraya girdiğimde gene bunlar oluyor.
E bak gir bir göreceğim. Bir maça gir bak, aynı şeyler mi olacak?
Hazır ver artık.
Bir kere tıklasana. Ver şunu.
İnternetim ya bu. Ne oldu Emre? Her şeyim açık. Allah.
Sende. Hadi be. Versen. Zorlayacağım lan seni. Zorlayacağım, bana ne? Geliyorum. Hı.
Şimdi hazır ver. Dedim.
Sert basacağım. Ol artık be. Ha. Ne oldu Emre? Ha ne oldu Emre? Ha. Ya Emre. Bak hep böyle oluyor işte. Şimdi hazır ver. Tamam ver.
Gördün mü? Gördün mü nasıl alacakmış?
<laughs>
Ben buraya otursam olur mu anne?
Fire fire.
Anne.
Da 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 da. Ben de şuraya oturacağım. Bir dakika, sayılmaz.
Sayılır.
Sayılmaz. Ha, daha başlamadı. Sayılmaz. E Emre sayılmaz, bana ne?
Tamam ben bir kere uzudum. Başladın mı?
Başladım Brawl Stars'a. Mega kutu açtık. Altın yolla. Crow Spike sen.
Leon Crow Spike.
Ha. Sen çıkardık. Bütün karakterler maxlandı.
Brawl Stars. Bak şimdi hoplayacağım Ömer. Bir bana atsana ulti.
Ne?
Ya bana ulti atacaksın, ben zıplayacağım.
Başladık Brawl Stars'a. Mega kutu açtık.
Ben kutu açtık.
Altın yolla.
Seni yolla.
Leon Crow Spike sen çıkardık. Bütün karakterler maxlandı. Gel bakayım buraya, gel gel. Gel buraya. Neredesin? Açtık altın yolla.
Leon, Leon Crow.
Leon Crow Spike sen çıkardık. Bütün karakter. Neredesin söyle.
Ya
Canım çok az, canım çok az.
bu benim isteğim lan.
Hayır.
İsteğimi çalmaya çalışıyorsun. İsteğimi çalacaksın lan sen. Sen kimsin? Sen kimsin lan? Sen kimsin? Sen kimsin lan? Gelsene lan neredesin?
Hadi lan bir gelme daha.
Ya bitti.
Ulti.
Tam da kafana. Bilerek gittim. Neyse. Öyle olsun Emre. Lan o yükü ben alacaktım.
Aşkını ver bana. Aşkını ver. Lan kafam.
Ne oldu?
İnternet içtim.
Emre. Emre umurumda değil. Bana ne?
Kazandım.
Sayılmaz.
Sayılır.
Sayılmaz. İnternet çekmiyor. Tamam Emre sayılmaz.
Tamam sayılmaz.
Ya neden internet çekmiyor?
Ya geç. İnternetini kapat. Benim ağzım Hmm, İnternet kap açılsın. Ve sana tekme çektim.
Bu sayılmaz Emre. Başka bir şey seçeceğim. Ben söylüyorum.
Düşeceğim de.
Söylüyorum Emre. Neyse ben seçeyim arkadaşlar. Tabii ki de.
Al.
Ne oldu? Bu ne?
Bilmiyorum.
He?
Karakter söyle.
Sokarım seni içeri bak şimdi.
Ha?
Hı.
Hı hı.
Hı hı.
Niye?
Hı hı.
Ne o? Yiyecek mi? Bizimki yemez pek. El saklıyor. Al. Bizimki yemiyor. Kavga ediyor kızım sana.
Tamamdır arkadaşlar. Ben hazırım. Ne seçeceğim?
Bakın.
Ben bunları seçtim.
Ben de aynı seçtim.
Bir dakika.
Ne yaptın?
Şöyle. Şey hazıra bas. Hazıra basılmıyor. Heh.
Biraz sonra adını unuttum ama bakacağım.
Hı? Hmm.
Tamam. Ya oha!
Hmm. Hmm. Sayılmaz. Oynama.
Evet, hayır.
Botla bot yapsın mı? Botla bot yapsın.
Gerçekten bak ya onu.
Emre botla bot yapsın. Ya Emre. Ya Emre. Kazanırsan umurumda değil. Ve kazanırsan sayılmaz.
Sıfır sıfır ne anlatacağım be abi? Gözünü seveyim be abi. İnternet kapatalım.
Senin internetine de şeyine de başlayacağım ha. Ah. Ne anlatıyorum be ablam?
Anlıyor musun?
Evet. Hayır. Ne?
Zor, süper, zor, süper, süper.
Bekle. Ben hiperimi boşa harcamadım.
Ben aldım ki.
Başladık Brawl Stars'a mega kutu açtık. Altın yollar. Brawl Spike kendi çıkardı.
Zor, süper, süper, bütün karakterler baştan sıfır bir.
sıfır bir.
Benim de. İki turun internetinden yüzünden. Böyle
Hayır, o internet yüzünden, benim yüzümden değil ve o
Mortis Fingeralum.
tamam, o sayılmıyordu.
Mortis Fingeralum.
Yürütemiyor mu abilerden?
Mortis Fingeralum.
Abileri biraz kenara çekilin bakalım.
Ya.
Araba yürütecekler.
Bana ne bana ne bana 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 bana. O zaman size seçeyim.
Ha.
Bu tarafta oynayın.
Hayır.
Bu tarafta.
Oha, buz ne lan?
Orada internet çekmiyor.
Brawl Spike sen de çıkart. Bütün karakterlerim.
Güzel zaten buraya geldi.
Şu yükleri ben alayım. Bir bir bir. Bir bir.
Karakter söylüyorum.
Yendim. Söylüyorum. Ha bir de aksesuarımı ben hiç ellemedim.
Ha, ben de Söyle.
Söylüyorum. Draco.
Doğru ben de.
<laughs>
O zaman herkes istediği bir efsanevi olsun.
Hayır. Söyleyeceğim. Ya Emre.
Hayır, efsanevi olur.
Hayır, bana ne bana ne bana ne. Söyleyeceğim.
Sen ben de Piper deyince ben Piper diyeceğim.
Söylüyorum. Ben de yok.
Tamam, o zaman efsanevi karakter seçeceğim.
Tamam, search. Search'te yoksa.
Yok.
Bakayım. Ah yani search'te olsun bir zahmet. Bekle.
Hazır ver.
Başladık Brawl Stars'a. Mega kutu açtık alt. Bu kalsın. Ya bu mu daha bunu? Maksimum etki. Soğuk servis. Ben bunu diyorum arkadaşlar. Ve başlıyoruz. Şu an
Megastar ayaklı yolla.
arkadaşlar bir bir.
Ve ben daha iyi oynuyorum.
Sergen'le benim bir V S yapmıştık ve headshot atmıştım oraya.
Ama o bir yıl önceydi.
Bir
Ne anlatıyorum be ablam?
abi.
Ne anlatıyorum be ablam?
İki üç için teşekkür ederim.
Bekle.
Yok anda yendi. Kapanıyor sayılmaz.
Kapanıyor mu? Arkadaşlar Emre'yi öldüreyim mi?
Bu arada sayılmaz.
Emre. Emre. Bir dakika senden ulti kasacağım. Öldürdüm lan seni. Tam maç bir bir. Berabere.
Arkadaşlar bir bir beraber ve bitiyor bu da video.
Arkadaşlar hayır.
Kanka içme yapayım.
Belki, belki bitmiyor Emre. Arkadaşlar videomuz bu kadar değildi. Berabere kaldık. Ben bir kere videoya başlatmadan Emre'yi iki sıfır yenmiştim. Video...
Yenmemişti bu arada arkadaşlar. Bir sıfır yenmişti, sonra benim tele annemin telefonu kapandı diye.
Hayır arkadaşlar, Emre Emre videoyu başlatmadan, ben videoyu başlatmadan iki sıfır yenmiştim ona.
Sonra video çekmişti.
Ondan sonra video çektik. Orada bir sıfır yendim. Şimdi de berabere kaldık yani ben yenmiş oldum.
Orada da orada, orada da orada da video
Konuşma. Konuşma.
orada da orada da kapandı.
Arkadaşlar ben yenmiş ol.
Sonra bu videoya geçtik.
Ben yenmiş oldum arkadaşlar.
Böyle böyle yani eşit durumda kalmış olduk. Onlar video olmadığı için sayılmıyor.
Ee, bir iki.
Arkadaşlar bir bir ve beraber
Arkadaşlar lan bir der. Aa!
beraber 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 beraber
<laughs> Arkadaşlar. Arkadaşlar.
beraber
Arkadaşlar.
beraber arkadaşlar beraber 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 beraber
Arkadaşlar ben lan bir git. Lan bir git.
beraber Ömer beraber demiyorum, beraber.
Arkadaşlar
Arkadaşlar beraber kaldık.
ben ona iki bir üç.
Arkadaşlar ikimiz yenemedi. Bir bir beraber kaldık. Beraber, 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 beraber.
Lan bir dur.
Beraber.
Arkadaşlar ben ona video başladım.
Arkadaşlar beraber kaldık.
Lan
Beraber kaldık. Beraber kaldık. Beraber kaldık.
Lan bir söyleyemedim mi git. Emre küserim.
Beraber kaldık. Beraber kaldık. Beraber kaldık. İyi, tamam. Beraber kaldık.
Arkadaşlar.
Beraber kaldık.
Der. Arkadaşlar.
Arkadaşlar beraber kaldık.
Ya ya. Allah'ım. Ark
Arkadaşlar beraber kaldık. Video çok hızlı oldu.
Arkadaşlar
Beraber kaldık.
iki, bir, dört, ben.
İki, dört, bir falan gelmedi, beraber kaldık.
Bak arkadaşlar. <laughs>
Beraber kaldık.
Lan bir dur. Emre lütfen susar mısın?
Hayır. Beraber, beraber, beraber
Emre tam berabere kaldık. Tamam tamam. Ay, hayır. Ben daha başka şeyler isteyeceğim. Arkadaş, arkadaşlar berabere kaldık.
kaldık.
<laughs> Ay.
Tamam, tamam vallahi söylemeyeceğim.
Söylersen küserim.
Hayır istemem.
Küserim ki.
İstemezsin. Arkadaşlar beraber kaldık arkadaşlar beraber. Arkadaşlar vallahi. Ama beraber değil beraber beraber diyorum.
Bere bere. Arkadaşlar Emre lütfen sus.
Beraber kaldık.
Arkadaşlar ben onu video başlamadan Emre'nin videosu da başlamadan Emre'nin videosu da başlamadan benim videom da başlamadan ee, şey oldu.
Video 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 tamam. Video bak. Arkadaşlar.
Onu iki sıfır yendim. Ondan sonra ondan, ondan,
Arkadaşlar video çektik oldu beraber.
ondan bir tane daha video çektik. Ben bir sıfır yendim. Şimdi de bir kere yendim. Toplam iki. Ondan sonra bir kere bunu yendim. Ondan sonra bir kere de video, onun videosundayken yendim. <laughs> Arkadaşlar, arkadaşlar ben onu toplam dört kere yendim. O beni toplam bir...
Arkadaşlar beraber
<laughs> Arkadaşlar. Allah'ım. Arkadaşlar Emre beni toplam bir kere yendi. Ben onu dört kere yendim.
beraber kaldık.
Yani ben kazandım arkadaşlar.
Beraber kaldık.
Oh.
Çok yoruldum, kapat.
Hayır.
Sonra sen yendin.
Arkadaşlar ben neyse anlatmıştım, boşver.
Berabere kaldık. Berabere kaldık ve ama video başlamadan önce Ömer yenmiş oldu. O yüzden Ömer'i tebrik etmek istiyorum. Tebrikler. Kapanışı ben yapıyorum.
Hayır, kapatmayacağım. Arkadaşlar mecbur bir tane ben bir saatlik çekiyorum.
on yedi dakika olmuş. O zaman yüzleşin de.
Arkadaşlar ben Emre'ye video başlamadan iki kere yenmiştim. Ve Emre'nin videosu başladı. Bir kere yendim. Şimdi de bu video başladı. Burada da bir kere yendim. O da beni bir kere yendi. Toplam ben dört kere yenmiş oldum. O da toplam bir kere yenmiş oldu. Yani ben ben toplam yani onu yani ben kazandım arkadaşlar. Lan bitti. Arkadaşlar şimdi ben bir tane shorts yayınlayacağım. Emre'nin yüzüyle ilgili şöyle. Arkadaşlar videomuz burada bitmek üzere.
Ben kapatışı yapayım.
Görüşürüz.
Arkadaşlar.